Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Amerika Birleşik Devletleri'nden Yunanistan'a karşı soğuk duş gerçekleşti. Atina resmen terk edildi. Türkiye titretiyor. Ankara-Atina hattında gerilim son dönemlerde A B D'nin Yunanistan'ı askeri bir üsse çevirmesi sebebiyle iyiden iyiye tırmanırken Büyükelçi yaptığı açıklamasında A B D'nin Ege'de taraf tuttuğuna ilişkin yorumlara tepki gösterdi. Büyükelçi bir NATO ortağının diğerine tercih edildiği görüşü absürttür ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, A B D Büyükelçisi bugün itibariyle yaptığı açıklamasında adeta Yunanistan'ın hayallerini suya düşürdü. Katıldığı canlı yayın programında açıklamalar yapan Büyükelçi en son itibariyle şu ifadeleri kullandı. Anavatan Türkiye ile ilişkileri son dönemlerde hayli bir sıkıntılı olan Yunanistan'a destek verdikleri yönündeki yorumlara tepki gösterdi. Yunanistan'ı adeta bir askeri üs haline getiren A B D'nin Ege'deki gerilimde taraf tuttuğuna ilişkin değerlendirmesinde Büyükelçi, bir NATO ortağının diğerine tercih edildiği görüşü absürttür sözleriyle yanıt verdi. Kıymetli takipçilerimiz, Atina bildiğiniz gibi yaptığı her açıklamasında Türkiye'ye karşı küstah tehditlerde bulunuyor ve anavatan Türkiye'yi A B D'nin desteğiyle beraber savaşa çekmeye hazırlanıyordu. Ancak görüyoruz ki A B D Türkiye'yi karşısına almak istemiyor. Çünkü anavatan Türkiye bütün dünyanın merkez konumu haline gelmiştir. Bu merkez konumlu şuradan geliyor ki önce Rusya devletinin doğalgazla Türkiye'yi merkez haline getirmesi, akabinde tahıl koridorundaki Türkiye'nin büyük etkisi Yunanistan devletini adeta çıldırtmış, A B D devletini ise resmen elini kolunu bağlayarak Türkiye'ye destek vermek zorunda bırakmıştı. Bugün itibariyle A B D Büyükelçisi yaptığı açıklamasında Yunanistan'ı tutmuyoruz. Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı değil, Türkiye Yunanistan'a karşı değil, tam ortasında duruyoruz diyerek büyük bir açıklama yaptı.